Let the darkness take control.
Herkese yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün yeni transferlerimiz. Yeni epimiz Robert Donadoni. Haftanın takımından gelen boşluk kollayan Gavi kartı. Bu kartı yedeklerime aldım, az kadroda kullanıyorum. Donadoni de az kadroda. Biraz oynattım sağ açıkta. Sonra Antony ilk on bire yerleştirip Donadoni'yi yedeğe alma kararı aldım. Donadoni ofansif orta sahada da dilersek şu şekilde oynatabiliyoruz. Berardi'yi bulduk. Hiç maça çıkmadım ve yüksek ihtimalle bu videodan sonra bir daha da çıkmam. Boşluk kollayan oyuncu olarak gelmiş. Sağ kanat, gizli forvet vesaire oynuyor. Alçaktan yüksekten pası güzel, bitiriciliği seksen bir güzel, falsosu seksen dört güzel. Hızlı hızlanması biraz düşük, şut gücü seksen bir, Marsilya dönüşü, yerine ortası da var. Yani fena bir kart değil ama hani burada Antony'ler, Donadoni'ler vesaire varken bir de bedava epik Guillermo Ochoa verildi herkese. bir seksen üç boyunda bir kaleci, yirmi iki yaşındaki hali hücumcu kaleci olarak gelmiş. Kalecilik özellikleri şu şekilde, refleksleri güzel gelse de bir seksen üç boyunda kaleci mi olur lan diye adam soruyor yani. İnsana sordurtuyorlar bu soruyu. Niye sordurtuyorsunuz bu soruyu? Yani ben belki özgür ve hür irademle bu soruyu aslında sormak istemiyorum. Ben niye oyuncularıma baktım? Oyuncularım güzel çünkü. Seviyorum onları. Bunlar hepsini buradan tek tek seviyorum. D J dikkat gibi oldu. Rest in peace. Birinci klasmana çıktık bu arada. altı galibiyet, iki mağlubiyetimiz vardı sadece. Gördün değil mi? Sepan S C takımın dizilişiyle ben güzel oynuyorum demiştim. Bakalım şimdi bu oyuncular. Donadoni güzel oyuncu ama hızı biraz yetersiz geldi bana. Antony'nin Marsilya dönüşü bir de çalım becerileri, top sürmesi falan Donadoni'den daha iyi olduğu için. İkinci yarı zaten oraya Rodrigo'yu alıyorum. Antony, Antony daha çok işime yarıyor benim. Antony ile içeri girip yerden Drogba'ya çeviriyorum ki Drogba'ya top taşıyacak adam lazım. Zaten Drogba ağır. Bir de üstüne Donadoni ağır olunca sıkıntı çıkarıyor. Antony daha e, topla ilişkisi iyi, daha hızlı, daha seri bir oyuncu olarak geldiği için ben Antony'yi daha verimli kullanabiliyorum diyelim. Ama Donadoni de güzel bir oyuncu. Ofansif orta sahada daha çok iş yaptığını söyleyenler var. İkinci yarı hemen başlar başlamaz sol açığa Leao'yu çekip ofansif orta sahada Donadoni'yi çekeceğiz. Bakalım o şekilde verim verecek mi? Rakibimizi bulalım. Önce rakip bulmak önemli tabii. Rakip bulalım, gelelim. Rakip geldi üç çubuk internetiyle. Hoş geldi rakip. Rakip hoş geldi, beş gitti. Haydi rakip. C R yedi geldi. üç yüz altmış beş mi? Sıralama üç yüz altmış beşincisi geldi arkadaşlar. Kadrosu bu şekilde.
Baktığımız zaman Antony çok iyi formda gelmiş. Şöyle yapsak mı? Berardi orada oynayamıyor ki. Antony'yi bir alma hayallerim vardı. Olmadı. E, Donadoni verimli kanattı değil mi? Tamam, kanatta oynasın. Bu şekilde maçımıza gidelim. Rakip sıralamada üç yüz altmış beşinci geldi. üç yüz altmış beş. Bir önceki videoda yedi bin yedi yüz altmış ikinci rakipti herhalde. Öyle bir şeydi. Onu yenmiştik. Çok çok iyi kadrosu vardı. Bunun kadrosu o kadar iyi değil ama demek ki oyunculuğu çok iyi. Buraya kadar geldiyse demek. Drogba, Gavi. Şöyle Messi'ye doğru Messi, Kase. Burada zaten Drogba yavaş bir oyuncu yani. Bu santra taktiklerini Drogba ile hiç yapamıyorum maalesef. Edgar Davids. Yine canı pahasına, yine bir şeyler pahasına orada topun önüne attı kendini. Messi, Drogba, Gavi, Drogba, Drogba'ya doğru geçmedi be. Drogba'ya geçse o top, Drogba o topu bir yapıştırırdı var ya. Uf, Felix. Çok iyi pas şimdi Salah'a doğru, Bastoni orada. Yani Ochoa'ya mümkünse top getirmemeye çalışalım. Ochoa'nın boyu çok kısa çünkü. Yani birkaç maçta da kullandım, hani kötünün iyisi diyebiliriz. doksan dörtlük bir kaleci. Olduğu kadar olmadığı kadar. Drogba direkten döndü. Berardi. Berardi. on üçüncü dakika Drogba'nın füzesi direkten döndü. Berardi deneme maçında golünü buldu. Sıralama kasan rakibe karşı. Iniesta, of çok iyi pas ama offside. Iniesta çok iyi attı lan. Bak Bastoni'nin bile sağına o pası düşünebilmek, o pası atabilmek Iniesta olmak lazım işte onu yapabilmek için. Bir tık hücuma aldı rakip. Ee, Gavi, Cancelo, kes içeri. Drogba'ya gelir mi? Arnold uzaklaştırdı. Son. Aha Donadoni. Donadoni geçemedi. Messi. Trent. Tekte. Berardi. Haydi döndü. Berardi. İkinci golü Berardi'nin, çok güzel döndü. Bitirdi. Dominic Berardi. Ne yapacaksın oğlum sen, kendini kadroya falan mı aldıracaksın? Ya aldıramaz da bence. Şu sıralama kasan rakibe Berardi Show. Berardi onu da alıyordu. Ya ofansif orta saha oynayabilse alırım var ya Donadoni yerine.
Donadoni fazla haz etmedim ben, öyle söyleyeyim. Epic ama. Epic olduğu için kadromda tutuyorum. Donadoni, Gavi. Gavi'nin bende diğer Barcelona kartı da var. Onu da seviyordum biliyorsunuz. Salah'a bu arada bir faul. Bu kartı boşluk kollayan olarak geldiği için ikinci yarı, hani diyordum ya ama skora göre oyuncu değişikliği yapıyorum. Tam orada işime yarıyor. Hani hem geriye bir adam oluyor hem de boşluk kollayan oyuncu olduğu için ileriye de yardıma geliyor. Yani çift e, olarak işimi görüyor. Salah'ın pozisyonu Ochoa. Guillermo Ochoa biraz sevindi gördüğünüz gibi. Dikkatli izlerseniz e, sevindi. Joao Cancelo. Ruben Dias. Messi. Berardi. Drogba. Messi'ye doğru geçmedi. Ama Messi. Leo Messi, the best player in the world. Lionel Messi Cuccittini. Yani kaçınız katılır bilmiyorum ama ben Messi'nin bu yüz ikilik kartını da beğenmiyorum oyunda yani sevmiyorum. yüz iki olmasa oynatmam. Berardi. Berardi. Yaptı ortayı. Onurma. Messi. Sen vurana kadar. Bu Messi'nin ağırlık beni öldürecek ya. Salah. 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 Bak pozisyona sokmayın bunu oğlum. Salah yani bende de var. Allah belasını vermeye. Iniesta, Ruben Dias. Ya bak gene şu geriden pasla çıkma olayım yakıyordu bizi. Gavi. Donadoni'yi gör. Ulan biçim bir pas. Sonuna kadar dolduruyorum, attığı pasa bak adamın ya. Donadoni. Vay babanın düşmanlarına Donadoni. O ne? Donadoni. Gavi. Donadoni. Dona. Doni Donnarumma. Donadoni Donnarumma. Bu İtalyanlarda da bu Dona meşhur. İlk yarı iki sıfır. Berardi'nin iki golü sürpriz. Berardi'den bu şekildeyiz ve bu şekilde güzeliz. Neymar'ı alacağım. Donadoni'yi O S'ye çekeceğim. Drogba yerine de bir İshak yapalım. İsa bence yeterince şansı vermedik. İsa aldım kadroya. Son zamanlarda sağ açık olsun, santrafor olsun oyuna sık sık dahil ediyorum. Ve kendisi yani çok da kötü bir forvet olmadığını, hatta yeri geldiği zaman, oyun onu çağırdığı zaman iş yapabilecek bir forvet olduğunu da gösterdi. Çünkü Haaland, Drogba ikisi de ağır forvetler. Bir tane hızlı lazım. Bir tane hem hızlı hem uzun boylu lazım yani. Hızlı lazım derken oraya mesela Salah'ı da alabilirim. Ama Salah bir yetmiş beş boyunda. Salah kısa. Ben orta kafada oynayan birisi olduğum için çoğu zaman orta kafayı da yaptığım için hem uzun boylu hem de hızlı olması lazım. Hem ara topuna kaçacak hem kafa vuruşlarını bir nebze yapabilecek. yetmiş iki kafa vuruşu olsa da bir doksanın üzerinde boyu var İshak'ın. E, o boy, boyu sayesinde bir şekilde vuruyor toplara Berardi'den Donadoni. Şimdi İshak.
Isak dönemedi. Dönemedi Donadoni. Son. Son geliyor. Şimdi Cancelo ile peşindeyiz sonun. Tamam. Son bizi bir mal etti orada. Helal olsun. Arnold. Orada Ochoa bakın. Ochoa'ya oynattığım maçlarda şu konu çok dikkatimi çekti. Bu yan topları, ortaları var ya, kusursuz alıyor. Yani şu an bunlarda hata yaptığını ben görmedim Ochoa'nın. Bütün ortaları, bütün yan topları çıkıp alıyor. Yani bu kaleci farkındalığı mı oluyor, neyi oluyor bilmiyorum ama o özelliği çok güzel. Donadoni, Trent, yukarıda Berardi. Berardi, Trent'i gördü. Trent, Alexander, Arnold, orta, Isak sokacak kafayı sokamadı. Iniesta, son. Cancelo koş, Cancelo son pası Salah'a doğru. Edgar Davids bırakma oğlum. Tamam, Neymar, Cancelo bıraktı Gavi. Gavi'den Donadoni. Donadoni lan vurana kadar. Berardi. İşi biraz şova mı çevirdi Berardi? Bir Marsilya yapıp böyle vurmak istemiştim de. Salah Bastoni'yi teke tek ekarte etti. Salah girdi içeri. Salah çevirdi içeri Edgar Davids. Edgar Davids yapma onu. Iniesta iki bir. Farkı bire indiriyor. Benim hatam, benim hatam. Dönmemem lazımdı orada. Donadoni, Gavi ölmüşler. Onları çıkartmayacağız ama. Çıkartmayalım, değil mi? Evet. Oynasınlar. Deneme maçları zaten doksan dakika oynasınlar. Yeni hiçbir oyuncumuzu çıkartmadık değil mi? Evet, Messi ile Drogba'yı çıkarttık sadece. Isak, Donadoni, Berardi. Şimdi ara pasını görecek. Isak'a doğru. Isak koşuyor. Alamadı. Marquinhos. Casemiro. Chiesa. Chiesa da çok iyi bir oyuncu ve süper yedek. Bu arada Cancelo, sen niye oraya geliyorsun? Cancelo da hala ben pas atmış gözüküyorum ama benim pas atmakla alakalı bir şeyim yok yani. Cancelo'ya öyle bir komut vermedim Cancelo. Şimdi bak, şimdi o pas komutu çok işe yarayabilir Cancelo. Isak o topu alırsa, Gavi dokunursa, offside olmazsa tabi. Offside olduğu zaman her şey çöpe gidiyor tabi. Geriye çektik Neymar'ı, ileri aldık Neymar'ı, attım pası bize atmadı. Gavi ile vurduk, almadı. Taca gitti. Ne anladım ben bu işten? Chiesa. Alexander Arnold. Ya var ya, bu taçlar futboldaki en gereksiz şeyler olabilir ya. Yarım saat atmak için uğraşıyorlar. Birini arıyor, onu arıyor, bunu arıyor. Atıyorlar, rakibe gidiyor.
Leao. Leao hayır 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 hayır. Bastoni. Ruben Dias vur. Koçum benim. Berardi. Yani çok yoruldu bizim ileri hat. Onun da farkındayım. Gavi. Şu pasın geçer mi? Alexander Arnold. Cancelo yapma orada, yapma. Messi. Messi girdi içeri, aman Ochoa. Yine bir yan topu bırakmadı Ochoa. Dikti ve sıralama üç yüz altmış beşincisini iki bir güzel bir oyunla sadece iki oyuncu değiştirerek yendik. dört şutumuz var, üç isabetli, üç duvar, üç isabetli. Berardi şov yaptı. iki golde de onun imzası var. Baktığımız zaman Berardi yedi buçuk almış yeni transferlerden. Ochoa altı almış, Gavi altı almış, Donadoni altı almış. Isak dört nokta sıfır ikinci yarı almıştık Isak'ı da oyuna. dört nokta sıfırla kötü bir derece almış. Olsun. otuz sekiz puanda derecemiz arttı. Biz sıralamada kaçıncıyız? üç bin yüz on, yüz seksen dokuzuncuyuz. Güzel bir sıralamamız var. Daha fazla e, oyuncu denemeleri için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza çıkamadı. Discord'da lig başlatıyoruz. Oraya da gelmeyi unutmayın. Lige katılmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you